Evet arkadaşlar, şimdi Esenboğa Havalimanı'nı tanıtıyorum size. Aşağıda şurada restoran var. Yemek yeme yerleri, Burger King. Böyle devam ediyoruz. Zeyn Pırlanta var. Gümüşün Doğan'a. Satış ofislerimiz var. Böyle devam ediyorum. Gördüğünüz gibi kış sezon olduğu için havalimanı boş. Satış ofisleri var şöyle. Burası Pegasus'un C kontarı. İç hatları buradan uçuyor. Bağlantılı uçuşları da İstanbul aktarmalar da buradan. Böyle devam ediyor. Karşı D masaları, iç hatlar. İç hat uçuşları bu taraflardan gerçekleştiriliyor. Karşıdan. Gelen yolcularımız için burada panolar var. Uçuşlara ve reklamlara, iptaller, o seferler yazar. Devam ediyoruz. Çıkış kapısı buradan. Dondurmacının yanından çıkış. Gelen yolcularımız çok soruyor. Böyle. Burada reklam amaçlı araba koyuyorlar. Ajet'in bir uçağı var. Tiffany var. Bu şekilde devam ediyor. D kontarlar dediğim yer burası, iç hatların check-in yapma bankaları. Buradan güvenlikten geçtiğiniz zaman direkt şuradan geçişler var. Artık barkodlu, karekodlu oldu. O şekilde geçebiliyorsunuz. Buradan içeri geçiyorsunuz. Uçaklar içeride. Karşısı E kontağı gördüğünüz gibi. Buradan İstanbul uçakları için check-in yapılıyor. Şu karşıda Türk Hava Yolları'nın kendi bile satış ofisi açıldı. E kontarı burası. Satış ofisi tam karşısı.
Kafe Nero var yukarıda. Terası soranlar için, sigara içme alanları için. Bu şekilde. Burada Osya gözlükçü var. Böyle devam ediyoruz. Şimdi yürüyen merdivenden yukarı çıkıyoruz. Şöyle genelleme göstereyim. Geldiğim tarafı iç hatlar tarafı. Bu şekilde. Burada oturma yerleri var. Kafeler. İşte terasa doğru gidiyoruz. Sigara içme alanı. Bir terası açıyorum. Burası da teras. Türk Hava Yolları'nın VIP girişi. Havalimanının girişi. Otoparka bu taraftan gidiliyor. Burada servisler.